Kaybedeceksin abi, biliyorsun değil mi?
Bir dakika, ben aylardır oynamıyor olabilirim ama oyunu unutmadım.
Ta
Sen bir rahat ol kardeşim. <laughs>
<laughs>
Ve ayrıca benim yenilmemem için bir sebep daha var.
Neymiş o?
<laughs>
Neymiş ya?
Delo sen de bak.
Bizim bilmediğimiz bir şey mi var?
Bakayım abi.
Kardeşim ben kardeşim ben şu anda winner'ım, winner ya.
Winner mısın?
Oh my
A!
<laughs>
god. Oh my god.
Tabii oğlum. Sen ne sandın oğlum beni?
Sen ne sandın lan?
Turkish Arda.
Türk İş, ben Arda Güler'in abisiyim. Şey.
Bir fotoğraf çekinebilir miyiz abi?
<laughs> Oğlum bak, Arda Güler, Vural Üzül. Anladın mı? Tersi. O Güler yapmayı seçti.
Eee, anladım, anladım.
Değiştirdi o soyadı. Tabii.
Bilerek yaptınız değil mi bunu?
Normalde normalde Arda Üzül onun soyadı. <laughs>
Anlıyorum, anlıyorum.
Hani o, o Güler yaptı, o yüzden Real Madrid oynuyor şu an. Nasıl?
Sen üzülsün.
<laughs> Ben YouTube'da kaldım o yüzden Üzül yaptı.
<laughs>
<laughs> Şimdi sevgili dostlar, ayların ardından dostlar e-futbola girdik. Ne var ne yok çok hızlı açacağız ve gerçekten böyle oyunu oynamak istiyoruz. Öyle söyleyeyim, çok uzun zaman oldu çünkü. iki bin yirmi beş çıktı. iki bin yirmi beş çıktıktan biz sonra iki üç video daha attık. Ondan sonra dostlar FIFA iki bin yirmi beş geldiği için ve FIFA'da sınırsız içerik olduğu için anca e-futbola tekrar bir selam verebildik. Acaba oyunda neler var? Geçen ben yayındayken bana diyorlardı ki işte bombacı var, bilmem ne var falan var filan var. Acaba kaçırdık mı onları? Ama yine de bence güzel kartlar vardır. Bak oo bir dakika, bir Vinicius Junior gördüm orada.
Aha, orada orada bir şey gördüm abi.
O orada bir Vinicius Long Range Curler. Oha, uzun mesafe şutçu mu? Long Range Curler diyor arkadaşlar. Akrobatik finishing var Keane. Allah kahretsin, bundan üç tane hak var sadece. Bun Allah kahretmesin seni.
Yapma be.
üç tane bunu açabiliyoruz. Bak üç tane bunu açabiliyoruz. Luis Diaz, Kunde, Köln falan var işte. üç tane bunu açabiliyoruz. üç tane bunu açabiliyoruz. Bunu bir tane açabiliyoruz. Bu Luciano, Fabio Veste. Bunlar kim oğlum Delo?
Onlar kim abi?
Bunları tanımıyor. Bunu boş ver bunu.
O kadar iyi kart değil ya onlar.
Evet onlar...
Brezilya Ligi hiç tanımıyorum.
A var bir şey.
Aa, Gullit.
Oy!
A, Gullit.
Bu ne?
Oo, Gullit var arkadaşlar. Ya ulan var ya.
Paramı geri istiyorum.
Şimdi Gullit kim diye soracaksınız. FIFA'dan tanıyoruz abi. Gullit'i nereden tanıyacağız biz?
E <laughs> Evet ama Gullit FIFA'da inanılmaz ötesi ama e-futbolda nasıldır bilmiyoruz yani onu.
<chuckles> Bilmiyoruz ki abi.
Hayır, benim üstümde deneme ya.
Neyse, belli ki <laughs> en üstünde deneme diyor. Belli ki dostlar üç artı üç bunları vuracağız, sonra bunu açacağız. Tamam, bu belli oldu. Ama buradan yani bak şey de var. Van Basten işte Rijkaard'ı geç şimdi de Van Basten gelse enteresan bitirişleri varmış.
Rijkaard da var abi seninki.
Bak öyle yazıyor mesela. Ulan oyuna bir girmedik var ya. Yine güzel kartlara denk geldik de Gullit de bilmiyorum. Genelde vermez. elli dolar yükleyelim bakalım.
Abi. Abi.
Öde diyeceksin değil mi?
Öde.
Arkadaşlar şu andan itibaren oyuna gelen güzel kartları önümüzdeki günlerde yorumlara yazın. Çünkü tekrardan eFootball çekmeye başladık, haberiniz olsun. FIFA için paket açılımı FIFA'nın bildiğiniz gibi Ocak ayında. Ocak-Şubat arası bir TOTY dönemi oluyor. Orada yapacağız. Belki yine yayın yaparız. Ama onun haricinde arkadaşlar Sezer öyle dümenden bir paket açayım demiş. Ben para yüklüyordum, o yüzden kestik.
Yalan atıyor ya. Çıkartmadı.
Yürü git.
Yalan atıyor ya.
Oha! Allah çarpsın, yemin ediyorum.
Çıkart.
Lan yürü git, ciddi misin
Nasıl lan?
Allah çarpsın.
sen? Nereden çıktı oğlum?
Bak buradan çıktı.
Hani bir hakkın nerede gitti yazıyor. Aa harbiden.
Tümünü gö tümünü gör desene.
Bak.
Oğlum ciddi ciddi çıktı mı?
Diyeyim. Gitti. Allah çarpsın çıktı.
Nasıl lan?
Bu bu arada geliştirilme.
Bak çıktı.
A!
Oha!
<laughs> İşte bu.
Harbi almış.
İşte bu.
Oha!
Oha tek at. Arkadaşlar şu an Sezer oyunun en iyi kartına, paketlere baktık bak. Oyundaki en iyi kart ve ona tek attı.
Of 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 of.
A!
Bak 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 kadroya bak.
Tek attı ya.
<laughs> Ya oğlum <laughs> ne alakası vardı şimdi ya?
<laughs>
Ben paket açacaktım, adam tek attı ya.
yüz iki diyor abi bu.
Nane yedik arkadaşlar. Ben oynamayı da unutmuş olabilirim. Çok kötü yenileceğim galiba. Çok kötü yenileceğim. Bu arada arkadaşlar Delo'nun internetinde şu an bir yavaşlık var. Aslında Delo da gelecekti. Ya burada zaten ama interneti yavaş olduğu için oyunu indiremedi tekrardan. İnternette öyle bir yavaş ki Almanya'da bir şey oluyor şu anda. Abi bana da nasip olur mu ya tek atmak? Oğlum Sezer long range curler diyor. Bak bununla harbiden uzaktan vurman lazım ha.
Harbi mi?
Evet uzaktan vurabilir diyor.
Tamam.
Çok uzaktan vurabilir diyor.
Tamam.
Hatta mor mu vurmak gerekiyor acaba bununla?
Oha!
Forvet oynar mı abi?
Oynar.
Oynar. Forvet de oynar.
Oynarsa forvete koyayım ya.
Forvet de oynar ama kanatta daha iyi olmaz mı ya? Kanatta bence daha iyi olur.
Aynen.
Kanatta Neymar.
<unintelligible> Neymar.
Ya Neymar'ı boş ver oğlum. Neymar mı kaldı? Neymar gitsin Counter Strike oynasın anasını satayım ya.
Neymar.
<laughs> Buralarda Neymar olurdu.
Neymar geçen yıldan kalma değil mi ya?
Oğlum sen direkt dümenden böyle bastın ve verdi mi cidden ya?
Evet, yemin ediyorum Allah çarpsın. Kayıt alayım istiyorsan abi.
Geçmiştir ki o altı falan alacaksın muhtemelen de.
Tamam bakayım.
Burası yandı mı? Ne oldu? Bu haftalıkta çünkü yanmıyordu diye hatırlıyorum ben.
Siyah oldu abi içi.
Yok ki.
Niye bu kadar siyah oldu içi? Teker.
İşte bana vermez abi. Bana vermez arkadaşlar. Bana çok zor. Bu arada dostlar like istemeyi unuttum. eFootball videolarında çok güzel like'lar geliyordu. Bunu hatırlatmış olayım. Tam olarak şu anda birer like atmayı unutmayın. Like'larınız önemli. Hem belki bana tam şu an basmanız belki bana şans getirir. Abi adam gitti benim şu an, yani ben buradan bana Gullit mi Vini mi deseler buradan Vini'yi seçerim anasını satayım.
<chuckles>
Ya adam gitti Vini'yi çıkarttı. İnanamıyorum ya. Yenme şansımız düştü arkadaşlar. Aha yanıyor, patlıyor, dur bakayım. Patlamalar oluyor. Belki bana da gelmiş olabilir. Hoş geldin sürprizi.
Hadi lan.
Hoş geldin sürprizi olur mu? Sen kimsin oğlum?
Geldi mi?
Vedat Muriç mi bu?
Geldi.
Kim oğlum bu?
Muriç kim abi?
Kaleci diyor. Muriç, Vedat Muriç kaleci mi oldu? Ne oldu ya?
Vedat Muriç değil abi. <chuckles> Kim abi?
Oğlum bu adam niye? Bu nasıl kaleci aslında? Pantolonla şey yapar gibi.
Fotoğrafla alakası yok abi.
Allah kahretsin arkadaşlar. Bana vermeyecek ya. Tüh. Neyse. Sezer'in kullanışından da görmüş oluruz. Bize atacağı gollerle de görmüş oluruz diye düşünüyorum.
<chuckles>
Yapacak bir şey yok abi. Yapacak bir şey yok. Oyuna geri döndük. Oyun bize hoş geldin sürprizi yapmadı. Burada aslında burada önemli birisi yok ya.
Yok abi ya Gullit.
Ben direkt Gullit'e gittim abi. dokuz yüz, bin sekiz yüz, iki bin yedi yüz, üç bin altı yüz, dört bin beş yüz, beş bin dört yüz. Aa bir tane tekli vuracağız sadece. Lan nerede oğlum Gullit'e?
Evet.
Tamam bir tane tekli arkadaşlar. Ondan sonra onluları yapıştıracağız abicim.
Hiçbir şey yok.
Gullit, Gullit'te niye vizyonlu pas var?
Vizyoneri, vizyonlu mu demekmiş?
Ne bileyim abi, vizyonu değil mi?
Bence görüşle ilgili o. Vision. Vision işte gibi bence.
Bir iş.
Sağ görüşü çok yüksek paslar atıyor olabilir. Çıkarsa deneriz arkadaşlar. Ben L bir üçgenleri yapıştırırım full. L bir üçgen yok mu oğlum bu oyunda? Var.
İşliyor, işliyor mu ya? Bilmiyorum ki abi.
Nasıl işliyor mu?
Ben e-futbolu bayağıdır oynamadığım için.
Ne işliyor mu diyorsun sen şimdi, ben anlamadım.
L bir üçgen çok burada işliyor mu ya FIFA'daki gibi?
Oluyor. Yani koşu gösteren oyuncuya atarsan oluyor tabii ki.
Tamam.
Şimdi adamda visionary pass var yani, onda oluyordur herhalde. Bu arada bana hiçbir şey atmayacak bu, ben anladım. Ben anladım anladım arkadaşlar. Bana hoş geldin sürprizini böyle yapıyor oyun. Hoş geldin, gel bakayım, seni özlemiştik. Gel bakalım, sana geçirmeyi özlemiş, özlemiştik gibi bir şey yaşanıyor şu anda. Bak hiçbir şey vermiyor yine.
Sezer gitti aldı Vini'yi abi. Bütün hakkımızı yedi.
Sezer, bu arada Sezer gerçekten oyundaki bak tam bu saat diliminde bir şans varsa kullanıcılara verilen, Sezer onu aldı zaten. Değil mi?
Bir de biz bayağıdır oynamıyoruz abi.
Hemen.
Direkt girdim bastım verdi valla.
Ben de oynamıyorum anasını. Sen baktım ben Steam'de şey yazıyor.
<chuckles>
Yakın zamanda iki saat oynamışsın sen.
Evet ya, o kadar çok oynamıyorum.
<laughs>
Allah'tan oynamıyorsun ha Sezer.
Nasıl yakaladım? Arkadaşlar biz deli gibi FIFA oynuyoruz şu an. Delight geldi. Bilmiyorum, bilmiyorum. Mekanik <laughs> mekaniklerin çok kötü çok kötü bir mağlubiyet geliyor olabilir şu an. Kanka bu ne oğlum? Ver bir tane ya.
Vermiyor.
Oğlum birini ver ya. Depay geldi anasını satayım. Memphis Depay.
O ne ya, tenisçi gibi. Takmış bandanayı.
Ee, o hep öyleydi. Hep öyleydi ya benim bildiğim. Yok abi. Hiçbir şey arkadaşlar, hoş geldin sürprizi bile yapmadı ya. Lan mesaj kutuma falan acaba e-futbol parası gelmemiş midir? <laughs> Mesaj kutusu neredeydi bu oyunda?
<chuckles>
Arkadaşlar mesaj kutumuza bakalım. Bayağıdır girmiyorduk. Bir walk gel...
Yok.
Rodri mi? Rodri ne Rodri lan? Ballon d'Or Rodri mi? <laughs> Aa, Ballon d'Or gibi bir şey var birden tasarım.
Abi bir çalıntı Ballon d'Or aldı diye bu kadar abarttılar bu oyuncuyu ya.
Bakayım benim kadroya. Dur bakayım. Oyun planı. Of oğlum yani.
Ha, bu ne?
Bu ne abi? <chuckles> Bu kadro ne?
<laughs> Biz en son böyle bırakmışız.
En son böyle bırakmışız abi.
O iki tane bak, bunların iki tane playstyle, iki tane playstyle, iki playstyle, iki playstyle, iki playstyle.
Sezer. <chuckles> Kalecide, kalecide bile iki tane plase var abi.
<laughs>
Alo, hamile misin? Geliyorum hemen.
Kim hamile oldu?
Kim abi o?
Arkadaşlar benim Gullit'e ihtiyacım yokmuş ki, pardon ya. Ben hep <laughs> futbolu özlemişim sadece. Tamam tamam, sıkıntı yok ya, hallederiz biz bu şekilde bence. Abi oyunu özledim bu arada arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak gerçekten. Dur penaltımı atayım dur. Penaltımı acaba sonda mıyım? Dur bakayım. Gerçi sonda olamam ki, sezon değişmiştir burada kesin. Joselu vuruyor.
Marcelo.
Joselu. Joselu vurdu.
Arda.
Arda. Arda'ya penaltıyı niye vermedin lan? Tchouaméni bile geldi o kadar dedi ki Joselu Arda Arda dedi ya. Sen nasıl bir adamsın?
Ah be abi.
Allah seni kahretmesin.
Biz bu adamı o kadar sövdük, o kadar ettik abi. Şu an yokluğu o kadar fark ediyor ki abi Joselu'nun. Golcü yok abi.
Oğlum şu an Mbappe var takımında bak, sen ne anlatıyorsun lan şu an?
Abi Mbappe'nin affedersin Boka yarıyor.
Arkadaşlar adamın tak tuttuğu takımda şu anda Kylian Mbappe var.
Keşke bizim de olsa ya.
Bir işe yaramıyor.
Abi keşke bizim de Mbappe'miz olsa ya.
Bir işe yaramıyor.
<chuckles> Allah ya.
Alın kullanın abi.
Ver lan Altay, Arda ile paket, Ar- Arda'yı verin.
Alın. Yok, Arda kalacak abi.
<laughs> Oğlum Arda'yı bak oynatmıyorsunuz, çocuk düşmüş, dün Türkiye maçında gördük. Çocuk oynayamıyor anasını satayım. Çocuğu oynatmaya oynatmaya futbolu unutturdunuz ya çocuğa.
Bana niye bağırıyorsun abi? Ancelotti değilim ben. Ancelotti ben değilim abi.
Başlarım lan size ya.
Ancelotti oynatmıyor.
Ancelotti oğlum, Ancelotti'yi artık değiştirin, Xabi Alonso'yu alın.
Harbi ya.
Xabi Alonso yazın gelir inşallah.
Bakalım keyifli bir maç geçireceğimizi düşünüyorum. Gerçekten Gullit okey iyi bir adam ama benim kadroda gerçekten forma şansı bulması biraz kötü, zor yani, öyle söyleyeyim. Benim kadro çok iyi. Denerdik çıksaydı ama çıkmadı. Sağlık olsun. Şu andan itibaren dediğim gibi oyuna böyle güzel kartlar geldiği zaman yorumlara yazın. Biz de hemen önceki zamanlardaki gibi dostlar bir ertesi gün, iki gün sonra falan alalım. Hızlı bir şekilde oyuna geçelim. Let's go. Hadi bakalım arkadaşlar.
E
Sezer biliyorsunuz bu oyunda biraz iyi bir oyuncu. Ama ben de iyi oyuncuyum. <laughs>
<laughs>
Ben de iyi bir oyuncuyum. <laughs> Çok iyi değilim ama iyiyim.
Well, to you on this most pleasantly clear evening.
Yenebilirim. Fenerbahçe versus Fenerbahçe. Hava durumu güzel.
Conditions beautiful.
Ulan bir hava durumu farklı denk
Perfect
Harbiden
gelmedi ya şuna.
for rain.
ya.
Temperatures are kind as well.
Evet, Cristiano Ronaldo topun başında ve maç başladı.
No doubt playing a hand in high attendance levels as well as an elevated level of anticipation here.
Maç başladı. Keyifli seyirler. Ayak dışı bastı başladık. Of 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 güzel bindirmeleri fark ediyoruz.
Surely down in this neck of the woods, it surely must be.
Roberto Carlos şimdi. Roberto Carlos kesti. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo.
Smashing delivery, just didn't do enough with it.
Portekiz'de arkadaşlar.
Yeah, that was really sharp.
Milli
Attığı golü
That
takımında bu
gördün mü?
kind of delivery can play havoc with defences.
yaşta, evet bu yaşta
Goat Goat.
bu yaşta röveşata attı.
Roberto Carlos spots it and intercepts.
Yani
Enteresan bir adam. Gerçekten enteresan bir adam.
Oh, that's a vigorous challenge.
Messi'ye bak, dört ay futbol oynamayacak.
Oh, it's come loose.
Niye oynamayacak? Sakatlandı mı lan Messi?
Looking for options for movement.
Yok, takım üst tura çıkmadı kötürümler.
Oh!
Quite squeezed that one.
Amerika Ligi'nde böyle abi şey, takımlar üst tura çıkmalı ki ligde kalabilsinler.
Shifted upfield. Ronaldinho. Yeah, he's had it taken off him.
Hocam bir faul var gibi orada. Şimdi üst lige çıkmayınca dört ay
Jim, who do you pick out as the
Lan
yatacak mı?
telling individual today?
sola atsana.
He, dört ay futbolsuz kalacak Messi.
Someone
Milli
Lan bir dört ay
really
ara da yok.
Fenerbahçe yapmaz mı ya?
like a lot, Peter, is Mateus.
<chuckles>
<laughs>
You can't get much better than him when it comes to taking the ball up the pitch.
Oo hocam offside değil mi? Kylian Mbappe geliyor.
And the shot!
Mbappe ceza sahası alanımızda maalesef golü yiyoruz. Oğlum nasıl arkada öyle bir boşluk oldu ya bende?
Listen, the big names earn their readies.
Oynamıyor diyoruz abi, oynuyor
Tamam çok
Mbappe lan bu adam.
bu ya.
Habit of making it
çok unutmamışım arkadaşlar.
Mbappe.
Çok unutmamışım.
and here we are, early stages. He struck one, and he looks hungry for more.
Ben hallederim bu maçı. Of güzel döndük Oliver Kahn'la ama.
Fenerbahce
Dur.
Oliver Kahn mı abi?
really were asking for trouble there by failing to cope
Oliver Kahn değil mi o ya?
Oliver Kahn kaleci değil miydi
<laughs>
with that
abi ya?
Kaleci miydi o?
formidable press.
<laughs> Of benim pası gördün mü?
<laughs>
Fenerbahce trail at this early
Aha.
El var.
stage. How will they respond?
<laughs> E, el var.
<laughs> Allah kahretsin,
Well, that looks a decent.
Of süpersin oğlum.
yine Mbappe geliyor. Ninja Kaplumbağa.
He's Haaland.
Erling Haaland.
Real.
Haaland!
Haaland, Oliver Kahn.
And he was there to get a
<chuckles>
Sevdik seni her şeyden çok.
touch. Haaland a lot long, to be honest. First corner.
Fenerbahçe bize bu... Vur, vur oğlum. Bravo. Aşağı.
Fenerbahce
Hayır.
Koş oğlum biraz.
counter promptly here.
Hayır.
Bir daha aşağı.
Ronaldo!
Aa.
Cristiano Ronaldo.
Ronaldo!
Oh, that's popular.
Cristiano!
Oha.
Oh!
Sert vurdu. Mor olmamasına rağmen ha.
Oh, surely that deserved better.
Mor olmamasına rağmen sert vurdu.
It's easy to say it, but difficult to stop it when runs in behind are, are being made like that.
Cristiano Ronaldo. Bravo. Hadi. Gördük arayı.
Cristiano Ronaldo.
İyi döndük.
And he's been shifted off it. De Ligt.
Abarttık.
And there's his chance to lead the counter.
Hey bir dakika bir dakika. Ayak dışı pas geldi.
He's through here.
Bravo.
Beckenbauer gets over and intercepts.
Oğlum Delo neyi fark ettim
At oğlum.
And there is a look that says it
biliyor musun?
Ve FIFA'da
all.
F
FIFA'nın paslarını kullanıyor.
Piercing stare. Neymar!
Aa!
Aa, aa.
And again, they
Aa.
Şunu fark ettim Delo.
simply...
FIFA'da savunma daha hızlı, daha kötü bir halde buradan biliyor musun?
Oh, this goal is down. Big deflection and one for the dubious cause now.
Burada daha çok geçiyor paslar yemin ederim FIFA'ya göre.
FIFA oynanmıyor ki, affedersin
Fenerbahce
Evet arkadaşlar şu
ama.
goal lead, and things should be comfortable from here on in.
an FIFA'da çok fena bir savunma güçlülüğü var.
No doubt as to who has the
Ver oğlum aşağı.
Hiçbir şey yapamıyoruz FIFA'da şu an.
momentum here now. The only doubt.
Junior oyna artık ya.
Sezer şansa gol atmaya utanmadın mı peki?
O nasıl goldü lan Sezer?
<laughs> Yo tamam.
Ronaldinho,
<laughs>
Şansa bala.
can he get it through? That is a great breakout.
Aa!
Aa.
Junior oyna artık ya birader.
Messi was alert to the possibilities, but in the end it's fruitless.
Yeni aldık seni, tamam. Gördün Neymar, Neymar gördün, süpersin oğlum. Altı gör.
Kapattık onu.
Haaland!
O yeni oyuncumuza şans sana.
<laughs>
Fenerbahce are really in a position where patience and prudence will serve them best.
Adam gitti tekne Vinicius'u aldı ya.
Time's on their side.
Ya işte bal bal. Ben elli dolar verdim alamadım.
Now it's Mbappe.
<chuckles>
Adam sıfır dolar verdi aldı.
Neymar unable to make it happen for all his good intentions.
<laughs> elli dolar verdim alamadım arkadaşlar. Ah bir, bir geçse.
He is through here.
Sadece bir geçse Allah kahretsin Erling Haaland geliyor.
Maradona. Haaland. Haaland!
Oh.
Ronaldinho.
Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar üçü yememek lazım.
It's the sort of situation they'll want to capitalise on now.
Oh.
And the shot!
Ya nereye vurdum?
O ne?
Dokundum, sadece
<laughs>
It's off target by quite a way.
dokundum. Sadece dokundum yemin ediyorum.
Uh, look, I don't want to sound too dismissive, but from here, that looks the harder thing to do.
Mal mıyım arkadaşlar ben? Mal değilim yani. Orada abanmam ki, sadece dokundum yemin ederim ya.
Nasıl Sezer ya?
Ballı ya arkadaşlar. Öyle ayağına oturmadığı için öyle gitti.
Well, the defence proved infallible then, but that won't be the last they'll see of him.
Ah göğsüne değse.
De Ligt makes the interception. Well, quality clearly deserted him. Header!
Hadi.
İkinci pozisyon Cristiano Ronaldo.
Goal!
Dünyanın en iyi ikinci oyuncusu.
To capitalise on the keeper's misfortune.
iki bire getiriyoruz durumu. Güzel. Hadi bakalım.
Well, look, there's only one player who merits all the praise for that.
Ronaldo'nun Real Madrid forması varken yaptığı sevinç arkadaşlar.
Not only did he finish it, but his instincts for being where he was are absolutely
Sakin olun ben buradayım diyor. Şu anda ben de öyle diyorum.
Kalma
top-notch.
Sakin olun buradayım.
kalma.
Hayır hayır.
This is threatening to become a really good game.
Hayır hayır hayır. Hayır hayır.
Well, it was important they
Bravo.
Vur artık şu topa.
didn't get ahead of themselves and
Al şunu.
Konuş artık.
lose their discipline. The game plan could now well
Koş artık.
Dur oğlum,
Al şunu.
reward them with an
Al.
oha üç kişi baskı yapıyorlar.
equaliser.
Vur.
Hayır.
Hayır ya, hayır ya.
Cut it out. Midway through the first period, and it's looking quite a game here.
Aşağı aşağı aşağı. Ver ver.
Kontra. Hayır hayır hayır.
Yürü.
Now it's
Verme
Bir daha.
Cristiano Ronaldo.
verme verme. Çikolata yok, çikolata yok.
Aa bir daha bir daha bir daha.
Oh, he's going to be
<chuckles>
Çikolata yok,
disappointed
Bir daha şimdi.
çikolata yok.
with that.
Ne yapıyorsun Sezer?
Of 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 of. Pasa bak. Hadi oğlum Haaland.
He's in space and looking for options.
Sendeyiz oğlum.
Big chance!
Hadi. <laughs>
Oha! Hareketli gol atıyor.
Yeni yıldız geliyor. altı yaşında.
Now, and they are cruising.
Oğlum oha!
Well, there's always a chance of being caught like that when you surrender the football.
Bak bitirişe bak, geçmeyeceğim golü. Dur dur. Bak şey R dokuz bitirişi yaptı bu arada.
Veya
R dokuz bak. Bak bak bak.
Bak.
Ve tak diye arkadaşlar çok gerçekten oturum ger galiba ters ayağıyla burada, anlamadım da.
Evet evet ters ayağıyla
Sola
Dur bakayım.
vurdu.
vurdu evet abi.
Bak şimdi bak bak. Of abi çok iyi bitirmiş.
<laughs>
Çok iyi bitirmiş.
Real Madrid'de yapmıyorlar ki abi böyle ikisi de böyle.
So the lead now is two.
Vinicius yapıyor da Mbappe tırt.
That has the feeling of a breath of fresh air, Peter, and now they can fill their lungs and just blow on the chance.
Arkadaşlar yani muhteşem bitirmiş. Harbiden ben iyi kartım dedi. Ronaldo'ya bir anda karşı karşıya buldu kendisini. Ronaldo'ya yakın direkt.
Sticks it away!
Bu ne?
Hadi diyor hadi.
And that is
Bir anda yakın
Oğlum,
about as cool as they come.
direkt.
He picked his spot expert.
oğlum Sezer, sen Vural abinin üstündeki formayı görmedin herhalde.
Well, Peter, I think the keeper knew straight away he was never going to get to it.
Oğlum ben winner'ım şu anda. Winner. İstesem bile kaybedemem ki. Bu formayı giyince otomatik şeye başlıyorsun. Aha.
Abi abi.
Tekte.
We have got ourselves a game here.
<laughs> Çaresizlik.
Bu geçmiyor mu artık ya bunlar? <laughs> Ah be. Alamadım önüme. Turam sendeyiz.
They need to play this quicker in transitions like this.
Bravo Turam.
Hala taş gibi bu adam ya.
Gördük arayı.
Coutinho. Bit of a communication breakdown there, it seems.
Turam var ya, Turam çok fena. İyi ki almışım o kartı. Takımın en iyisi arkadaşlar.
Hala hala taş gibi bu adam.
Well, it's a move of great promise, but will it
Oh. Ne oldu?
Offside.
really prove productive?
Ha, offside. Arkadaşlar fark bir. Güzel pas. İndir oğlum. Ya Delight'ın ta nereden geldi de indirdi ya.
Time, excellent interception.
Nasıl izin veriyorsun buna ya? Ver oğlum aşağı. Tekte. Okey bizim bizim. Corner bizim. Ay touch bizim.
Gone for a throw-in.
<laughs> Corner yok, penaltı ama. Ya oğlum o kadar da fake verdim.
Intercepts the throw, it's go away.
Yine gitti onu aldı orada.
Oo!
Nicely weighted ball.
Hadi oğlum.
Oh, and he's through the middle. Just to go. There's the hit!
Ya.
O ne lan,
Şerefsiz.
Really well taken goal.
mavi çıktı altta.
Mavi ne lan?
Şey neydi ya ismi?
Yeah, I'd call that transition with bite.
Ne diyorduk abi ona?
Ne?
Atıyordunuz ya siz uzaktan
They won it back
Plase mi?
vuruyorsa aynı plase attım.
and they bit hard.
Tam da oraya mavi mi çıkıyordu
Ha, plase mavi mi oldu?
That's
plase atınca?
Ya, galiba.
changed the dynamic somewhat. They've seen the light and the opposition have been left in the dark.
Arkadaşlar sıkıntı yok, moral bozmayın.
And here's Messi.
<laughs> Bunlara basmayın. <laughs>
Messi stood his ground strongly.
Messi'nin tipe ne olmuş ya, çarpılmış gibi.
Eski Messi o.
He's a sharp can.
Prime Messi. Onun avradı.
<laughs> Öldü abi adam.
Arkada birini değişti.
It's been cut out, well played. Well, he was clearly disappointed with that pass.
Niye sakatlıyorsun abi oyuncularımı?
Ah, quality deserted them when they really needed it.
Hocam. Sarılma var.
<laughs>
That has been cut short.
Allah kahretsin, bu Vinicius çok güzel pozisyon alıyor.
Haaland.
Ya hayır ya.
It's there!
Çok kötü oldu bu.
A quite incredible spell.
Maç döner.
They are flying.
Benim yedek kulübem daha sağlam.
Fenerbahce clearly
Evet.
Yedekten daha iyi oyuncular sokacağım.
executed that with
Bu maç.
Benim de sağlam.
considerable... It only took seconds to
Senin ne sağlam? Kim var sende?
<laughs>
score once the ball
Kimin var senin?
Mendieta var.
Mendieta kim oğlum?
Niye de kim oğlum?
Abi
Starting to
<laughs> He
bir ara
look like
Mendy hatırladım hatırladım, çok
demiştin ya çok iyiydi.
and things are moving.
hızlıydı. Ama bende arkadaşlar plaseciler falan var ya, rahat olun, çözeriz.
Mind you, you would have thought that when the last one went in.
Hayda. O zaman at- atabildiğim kadar gol atmam lazım.
O ne? Abartma.
Oh, that's a key interception.
<laughs> Atabildin mi oğlum zaten, daha fazlası nasıl açacak?
<laughs>
Sıkıntı yok arkadaşlar. Bir, bir, şu an bir gol bulmamız her şeyi değiştirebilir.
İzin vermeyeceğim ki. Abi
Güzel.
Beyond the defence.
şakaydı abi.
İzin isteyen mi olsun?
Oh, that's delightful. Looking for the run. Roberto Carlos.
Ya kes işte, bir saat bekleme keser.
Maradona. They've got to make this nice and quick.
Of!
Hocam bunların bir tanesi de offside olsun ya.
And he's running through. Just the keeper to beat.
Öldü öldü öldü.
Vinicius Junior!
Öldü öldü. Hah.
Vinicius ne yapıyor? Ne yapıyor?
No, he didn't quite meet it right. Vinicius Junior very
Yeni yılda şans
Vur oğlum dön.
nearly made that
Dön oğlum.
vermeye çalıştım da olmadı.
count from a combination of luck and, and good judgment.
Dön be oğlum Messi. Dön be. Dön be. Ne kadar kalın belim var.
Great hit!
Dön be. Allah seni kar.
There will be three minutes follow up.
Lan ne oluyor?
They've got to be quick to recover this.
<laughs> Yürü.
Ah, he's fizzed it forward.
Koş biraz.
De Ligt kept his eye on it, and he's
Biriniz de vurun, Allah sizin belanızı versin. Vurma. Ah tamam. <laughs> Allah, Allah çok vuracak gibi geliyordu.
<laughs>
they can break here.
Çok güzel pas.
Into space.
Oo. Bitir.
Cristiano Ronaldo.
Here. It's Ronaldo! Oh, and with that, the half-time whistle goes.
Kornerimi vermedi.
<laughs> Kornerimi geri istiyorum.
E-futbolda kara gece yemin ederim ya. Substitution for Fenerbahçe.
Number fifteen. That gets things going for the second half.
Number fifteen. O ne kanka?
Oha.
Vur oğlum. Ya birine de vurun, Allah sizin belanızı versin.
Fenerbahce come out for this second half with a different lineup. The manager has made a big call here.
Thuram girdi araya.
Number forty-seven.
Ah bas. Bas oğlum ya. Bas.
O ne oğlum, o ne, o ne?
Ya hayır ya.
Ernest.
Ben hiçbir şey anlamadım şu an ne oluyor.
It's been slung wide.
Ver oğlum. Bir daha. Ya ver, Allah belanı versin, ver ne olur ver, yalvarıyorum ver ya.
It's a foot in here. He's shifting through the gears here.
Atamaz atamaz bunu, atamaz. Bunu atamaz.
Öldü ki abi, bitirdi.
To running, sharp movement.
Atacağınız pasa tüküreyim beyler sizin.
Came up against a defender, though, who was ever so
Öldü öldü.
O ne?
He's had a shot!
<laughs>
Oğlum benim savunma niçin aradayken bir anda böyle soldan gitti?
Goal! Comfort!
Ben anlamadım.
Yet more comfort!
Arkadaşlar preselere başlayacağız şimdi, rahat olun.
Easing away. Yeah, they were made to
<laughs>
<laughs>
pay for not moving the ball smartly enough through.
İşlemler başlatıldı.
Abi Maradona bile kafa atıyor. Adam bir otuz ya.
Adamın kafayla golü yok.
That's a throw.
Elle var. Elle var, kafayla yok.
Looking for the runner.
O nasıl geçti lan?
Son Heung-min. Bir daha pas.
Bellingham looks to clip it forward.
Bir daha. Bir daha. Bir daha.
Now it's Roberto Carlos.
Çok kapalı. Güzel, ondan sekti.
Now who's going to be first to this? And here's Son Heung-min.
Çok kapalı arkadaşlar. O ne öyle?
It's good run that.
Benim gibi bir de bana bak, bana bak.
Great timing.
Şuraya bak. Tarla anası, tarla.
Good read.
Farming Simulator iki bin yirmi beş anası satayım.
And that is as far as they're going to go.
Dur.
Dur tamam.
FIFA'daki sorunu yaşıyor şu an Vural abi.
Fenerbahce come out of the tunnel having undergone a change at uh, half-time.
Tek pasla bütün defans dağılıyor.
Well, I think it's the perfect time to, to make a change.
Aha.
<laughs>
In challenge.
Ah be.
That defending is
Aa.
O ne? <laughs> Dengesini kuramadı.
definitely persistent. It's almost personal.
Allah Allah.
To be.
Atarsın bunu. Gördün.
Son Heung-min, he has found the way through.
Arkadaşlar.
Whatever he had in mind, that was not it.
Savunma çok kapalı. Hocam faul yok mu? Ayağıma vurdu. <laughs>
Neymar is looking wide.
Stoper çıkma stoper.
Fenerbahce do have a chance to counter here.
Abi Vinicius çok seri ama.
O ne abi?
Abi çok seri valla.
He's having a go!
Allah
Yok artık.
Ve
kahretmesin.
And he couldn't keep it down.
Yok artık diyecektim.
Long range. <laughs> Özelliğini kullanıyorlardı.
Fenerbahce certainly look a very capable counter-attacking team. They're direct, they're quick.
<laughs>
<laughs>
They're full of belief that it'll pay off.
Ya birini indirin be, Allah belanızı versin.
Nicked it back promptly, and he's picked out the run. Oh, no joy this time.
L bir üçgenler harbi. Aa!
Oh, hang on.
<laughs> Abi ben şey sanıyordum, tamam mı?
<laughs>
Şey direkten üstten çıkacak abi.
Yok Allah korusun.
<laughs> Düşünsene öyle oluyormuş abi.
Sana bir şey diyeyim mi?
Still trying to make a game of this.
Kafamı kalkıp duvara vurdum. Güzel güzel.
He in, and that's the end of that.
Moral geldi takıma. Takıma moral geldi. Takıma can geldi.
Beckenbauer did just about enough to come out on top there.
Takıma moral geldi. Kayıyoruz ayaklarına.
Neither party overly willing to compromise.
Girdik araya. Ya ananız yok artık. Takıma moral geldi.
Oha.
Takıma moral geldi.
Bir şey yok, bir şey yok.
Plenty of appeals, but the referee is not interested.
Bir şey yok topa. Takımı çok fena moralli şu anda.
Squeeze it through.
Ne oluyor kanka?
He's got space in the area.
Bu pasta geçmesin kanka.
Great challenge, timed to perfection.
Penaltı yok Allah Allah'a şükür. İndir oğlum. Biriniz indirin Allah belanı.
And it's Ronaldinho.
Al şunu, al şunu, şunu al.
Fenerbahce
Lan sen.
Ver artık, ver ama.
still have the cards to affect this game.
Bir kere zamanında ver ya. Güzel aldı.
Looking for options for movement. Cristiano Ronaldo.
Offside yok.
Vinicius Junior
Topu geçsin abi.
Güzel.
Baksana ne yapıyor ya.
pinches it off him.
Baskı.
No, that's been intercepted.
Ananı avradını biriniz alın be.
Ver şuna.
Neymar.
Lan ona değil.
Beckenbauer.
Lan alsanıza
Bellingham.
Aradan.
topu.
Lan bir tane pas at bir de.
Fiddles it
Kilitledik mi?
Süpersin.
through.
Atamaz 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 atamaz.
Yeah, this kind of bold running will always get you into areas of possibility.
Çok iyisin be Turan be.
Ya.
Oh, he's enjoyed that. He evidently loves the contest.
Ananı avradını sen.
Vinicius Junior. He's picked his way through.
Güzel. İlahi müdahale.
Well, the defence just about came out on top, but they were so tested.
Ya orta saham çok kilitlenik şu.
That is good alertness. Now it's Cristiano Ronaldo. Done delicately.
Aha. Ah be.
Abi kafa toplarını biriniz
A lot of space here, a real opportunity.
And it's Ronaldinho. Threads one in. He can run onto that.
Koş lan.
Beckenbauer gets good distance on it.
İndir oğlum. Abi bir tane kafa topu alayım ne olur ya. Ananı avradını.
Beckenbauer calmly anticipates.
Pause dedim arkadaşlar.
It's come through and he's had a quick look inside.
Ronaldo'yu çıkartacağım.
He's tried one!
He.
<laughs>
<laughs> O neydi oğlum?
Bilmiyorum. Biraz da ben değişiklik yapayım o zaman.
Ronaldo çok yoruldu arkadaşlar. Çok yoruldu Ronaldo. Şeyi alacağız. Ninja Kaplumbağa. Maradona altı oynuyor mu? Oynamıyor Allah kahretsin. Evet arkadaşlar değişikliklerimizi yaptık. Dakika yetmiş.
He slid in and that a point-blank header!
O ne? Hızlı baş.
And the keeper has shown real class. He had to be at his very best.
I think it's a very fair effort, Peter, considering he didn't have much in the way of space to play with.
Now it's Vinicius Junior
Vinicius Junior. Ah, kontrol edemedi.
Lan ne yapıyorsun? Oğlum çok risk, çok risk.
Hernes.
<laughs>
Fenerbahce looking to pass their way through. Now it's Ronaldinho. Shin to shin, bicep to bicep.
Taç benim olmalı. Evet. Geçirme.
Good spot, he's seen the run.
Geçirme.
Gets his pass away.
Geçirme. Bravo. Bir daha. Lan ne yapıyorsun?
Ronaldinho. Foden does have his name on the score sheet, of course.
Güzel. Aradan. Bir daha.
Ah, it's a sweet ball, that.
Şimdi kes.
And that's aimed into the middle.
Vur kafayı Mbappe.
And that has been cleared.
Mbappe de ne kafa atar var ya.
En son kafaya kalktığında burnu kırıldı abi.
Ronaldinho. Thuram.
Excellent challenge there. Um, can he finish?
Gelişine. Of.
Of.
It's anyone's ball now.
Güzel korner.
And a
And dispatch.
Carlos. Kötü orta.
expertly cut out, really nicely done.
Bizde o, bizde o, bizde o. Gidemez, gidemez, gidemez.
Fenerbahce can start a counter here.
Gidemez, gidemez, gidemez.
Oha.
Omuzu koyduk.
Great defending, strong and determined. And no, that is pretty much the end of that. Tries a shot!
Attı bunu.
O ne?
Sen futbolu bırak.
And somehow he's managed to miss it.
Futbolu bırak. Futbolu bırakıyorsun hemen.
Another example of how comfortable this team is on the break.
Hemen futbolu bırakıp sen çekik gözlerin arasına kendi akrabaların yanına gidiyorsun. Git icat micat yap. Ne işin var lan futbolda senin? Son. Nasıl atamaz onu ya? Aradan.
Nicely weighted ball, nicely spread.
Hocam faul, ayağıma vurdu hocam ya.
Oh, it's not getting any further than that.
Kart, kırmızı kart, penaltı, her şeyi ver ya.
Foden has been caught there.
İndir oğlum.
Thuram gets across to intercept that.
At oğlum.
Lan.
And it's Ronaldinho.
Bir daha. Bir daha.
And there's green grass ahead.
Mbappe. Bitirmen lazım.
Mbappe! And the keeper has done enough.
Real Madrid'deki Mbappe'ye döndüm şu an arkadaşlar.
Top stop.
Well, we were anticipating this.
<laughs>
They're very much set up for the counter-attack, and I don't time soon.
<laughs> Atamıyor bir türlü. Attı da offside. Güzel ortaya vururuz. Oha!
And now a sudden chance to counter.
O, nereye uzandı ya? Bravo. Hocam faul değil mi havada?
Oh, strongly challenged there.
Havadayken bana müdahale var.
Good running, strong and purposeful.
Ne abi bu niye bu kadar hızlı ya?
Ne bileyim oğlum, Vinicius uçuyor uçuyor uçuyor.
Ronaldo could try cutting inside here.
O ne abi?
Hernes.
Vinicius Junior uçuyor arkadaşlar, onu söyleyeyim.
Now it's Mbappe.
Çok iyi kart çıkarttı.
Threads one in.
<laughs>
And he's had a hit!
Oh.
Oha.
Just too high.
Yok Amino Asit Sezer.
<laughs> Aa bu ne?
Allah'ım şükürler olsun sana yarabbim.
Hernes. And it's Ronaldinho.
<laughs> Geçmiyor kanka.
Beckenbauer popped aware, and it is reclaimed easily.
Geçmiyor arkadaşlar. Bu oyunda pas atmak, unutmak, unutmamak lazım. <laughs> Bu oyunda pas atmayı unutmamak lazım.
Hernes.
Unutmuşum. Oh.
Ronaldinho. Can he get away here?
Hocam faul ya.
He's not played the ball, that's a foul.
Ağzıma sıçtılar ya. Her yerime vurdular ya.
We guessed that this scenario.
Bu kadar faulle oynanmaz ya hocam. Hükmen galibiyet istiyorum bu sebepten dolayı.
And well, that pass isn't the best.
<laughs>
Looking for the runner.
Ama Vinicius'e bak baba, uçacak şimdi.
Now it's Vinicius Junior.
<laughs> Bu ne abi, bu ne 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 bu
Oha abi top,
Vinicius Junior.
ne?
topu ne güzel ayağında tutuyor ya.
<chuckles> Oha.
That's a
<laughs>
Aa illa attı bir de ya.
<laughs>
İlla attı.
Abi dribbling,
Abi topu
Harbiden çok iyi
dribbling yaparken
Speed of thought, speed of
kartmış ya.
dribbling yaparken çok ufak ufak dokunuyor ya topa.
action. That's another really clever finish.
Alamıyorsun yani.
çok iyi. Gerçekteki gibi yapıyor.
clinical, just clinical.
Evet.
What a game this is turning out to be for him.
Al lan yeter lan. <laughs> Senin Neymar gibi ağzına.
Well, he's been on a crusade.
<chuckles>
And the referee brings it to a close.
Arkadaşlar oyunu unutmuşum.
A tale of two teams, one irresistible, unstoppable, the other fragile.
<laughs> Ama yine de keyifliydi. Vinicius çok fark yarattı onu, onu söyleyeyim. Bu arada demin, demin o koşuyu yaptığında o koşuyu yaptığında maçın son dakikası, yani yorulmuş bir şekilde yapıyor o koşuyu, anladın mı?
Harbi çıkmasaydı bu arada sıkıntıydı biraz.
Çok enteresan kartmış harbiden. Vallahi işte muhteşem kart. Umarım yani size de çıkmıştır. Bana çıkmadı. Ee, peki şimdi mesela diyelim ki şimdi onu üç hakkım verdi. yirmi dört saat sonra üç hakkım daha mı olacak onun için?
Yok abi, bir kere tek geliyor.
Bir kere üç hakkın var sadece.
Evet.
O saçma ya.
Oğlum sen nasıl ballısın ya?
<chuckles>
Adam gitti arkadaşlar şuradan en iyisini aldı abi. Lan bu ne oğlum?
Gözükmüyor ki abi daha.
Ha gözükmüyor bile.
Gözükmüyor ki abi.
O sildiler benden hani almayayım.
<chuckles>
<laughs> Arkadaşlar sizleri seviyorum. Bir sonraki eFootball videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Çıkmadan like atmayı unutmayın. Bay bay.